Selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Yine beraber bir makyaj videosu çekelim. Birkaç gündür video atmıyordum. Çünkü yağmur yağdığı için ev karanlıktı ve ışığım gerçekten çok kötü görünüyordu. Bugün hava güneşli olduğu için hemen bir video çekip atmak istedim. Eğer yine yağmur yağsaydı atamazdım çünkü ışık çok kötü olduğu için videom da çok kötü görünüyordu. Hemen makyajıma geçelim. Yüzümü Oriflame'in böyle bir tane gündüz kremim vardı. Bununla nemlendireceğim. Normalde cildimi çok iyi nemlendiriyor bu krem. Ama çantada taşıması zor olduğu için yani çantama sığmıyor açıkçası. O yüzden hatırlarsam yüzümü nemlendirmek için getiriyorum. Hatırlamazsam çanta boy bir nemlendirici alıp makyajlarımda onu kullanıyorum genelde. Zaten bakar mısınız? Bildiğiniz güneş kremleri olur ya, onlar gibi çok iyi nemlendiriyor. Hemen nemlendirdiğim gibi sönüp de gitmiyor ürün. Ama dediğim gibi organizerimde genelde bu duruyor. Çünkü çantama sığmıyor. Ben de uğraşmak istemiyorum. Böyle göstereyim. Fondöten olarak iki tane ürünüm var aslında. Wet n Wild'inki de yanımda. Bir de Beaulis'in fondöteni de yanımda ama ben son zamanlarda bunu da beğendiğim için bunu kullanacağım. İlk kullandığımda bu ürün bana bildiğiniz nemlendirici gibi gelmişti. Ama ben çok fazla ürün almayı sevmiyorum yüzüme. Bir de Flormar'da alışkanlık olduğu için az uyguladığım için de olabilir. Yüzümde çok kötü görünmüştü. Bunu böyle fazla uyguladığınızda özellikle porselen fondöten gibi duruyor. Yani bana öyle geldi. Yalnız sıralamayı yanlış yaptık. Çünkü kullanacağım far paleti tozutuyor. Neyse. Devam edelim. Tozutursa üstünden bir kat daha geçeriz. Böyle bir fırçam var. Hemen bununla dağıtacağım. Gördüğünüz gibi bayağı uyguladım ama bu üründen verim almak istiyorsanız bu şekilde uygulamak gerekiyor. Az uyguladığınız zaman gerçekten kapatıcılığı yok gibi, sadece nemlendiriyor gibi oluyor. Ama bu şekilde uyguladığınızda ben bu şekilde iyi verim alıyorum ve beğeniyorum.
Böyle uyguladıktan sonra bir de süngerle üstünden geçeceğim. Hatta şu an yeterli süngerle geçiyorum. Süngerimi ıslatmıştım. Sadece fırçayla geçtiğinizde fırçanın izi yüzünüzde kalıyor ve hoş görünmüyor o şekilde. Makyaj bazımı kullanmayı unuttum. Fark ettiniz mi? Hemen yanımdaydı aslında. Bu ürün zaten iyi nemlendirdiği için kullanmayacağım. Ben zaten videolarımda da söylüyorum. Makyaj bazını cildim çok kuru olduğu için kullanıyorum. Aslında benim cildim çok yağlıyken nasıl bu kadar kuru oldu ona da hayret ediyorum. Özellikle T bölgem benim çok yağlıydı. Böyle dokunduğunuzda bildiğiniz sulu sulu olurdu. Ama şu an o kadar kuru ki. Ya nasıl bu hale geldi cildim hala anlayamıyorum. Fondötenimi iyice dağıttım. Hemen kaşlarımı sabitleyeceğim. Like It'ı kullanıyorum. Bunu zaten sevdiğimi söylüyordum sürekli. Geçen gün bu ürünü kullandığımda yüzümde beyazlık bırakmıştı kaşlarımda. O çok hoşuma gitmedi. Normalde bırakmıyordu ama sanırım uygulamayı çok yaptığım için olacak ki beyazlık bırakmıştı. Bu şekilde kaşlarımı sabitledim ama sanki kamerada kötü gösteriyor. Sabitlenmemiş gibi.
Kaşlarımı alta taramışım gibi görünüyor şu taraf ama bakıyorum yani aynada bir sorun yok. Bu kaşlarımı da sabitledim. Hemen farımıza geçelim. Teknik markasının far paletini kullanacağım bu videoda. Şu rengi, bunu zaten far bazı olarak kullanıyorlar. Bunu biliyorum da şu normal far mı far bazı mı onu tam bilmiyorum ama ben bunu far olarak kullandım ve beğenmiştim. Böyle hatta bunu fırçamla uygulayacağım. Bunu ilk olarak böyle ellerimle uyguladıktan sonra şimdi bir de fırçayla uygulayacağım. Elden daha iyi uygulanıyor ama şöyle yine bir deneyeyim. Parlaklığı falan tam benim istediğim gibi. Özellikle böyle sarı tonlarında parlak simli farları seviyorum zaten. Tam benim istediğim gibi. Ama fırçaya çok fazla gelmiyor. O yüzden ellerimle devam edeceğim. Bu şekilde oldu. Şu kısmı biraz silsem daha iyi olacak. Oraya aydınlatıcı sürmek istiyorum. Flormar'ın eyelinerını kullanalım. Eyelinerımı da bu şekilde yaptım. Aslında bir masada oturup da makyajımı yapmam daha konforlu olurdu. Ayna dururken iki ellerime kullanmak daha iyi olur. Şu an tek ellerimle biraz zor oluyor ama bunu da yapmaya çalışıyorum düzgün şekilde.
Kaşlarımı şu tarafı beğenmediğim için bir tane daha kullanacağım. Şimdi oldu. Birazcık da boşlukları doldurmak istiyorum. Çünkü boşluklardan dolayı da kötü görünüyor. Bu şekilde daha iyi oldu. Geçen gün kullandığımda beğenmiştim. Flormar'ın maskarasını kullanacağım. Avon'un maskaralarına benziyor. Özellikle fırçası birebir aynısı. Bakar mısınız? Avon'da bir tane böyle hangi renk diyeyim? Petrol rengindeydi sanırım da. Böyle yeşil tonlarında bir tane maskarası vardı. Hatta mavisini de çıkarmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Fırçası böyleydi. Silikon fırça bu şekilde böyle ince. Ve ben onu kullanmayı çok seviyordum. Tek kötü yanı çabuk kuruyordu. Lise yıllarımdayken çok fazla o üründen aldım. Ama dediğim gibi çabuk kuruduğu için kullanamıyordum. Benim zaten şu an favorim tabii ki de L'Oreal. Hiçbir şekilde kuruma da yapmıyor ve çok uzun ömürlü. Verdiğiniz paraya ya değen bir ürün. Onu söyleyeyim. Ama sürekli aynı ürünü kullanmayı sevmediğim için böyle farklı ürünler almayı da istiyorum. Sadece video çektiğim için değil, günlük hayatta da böyle stok yaptığımda 10 tane L'Oreal görmek istemem organizerimde. Farklı ürünler olsun isterim ve onlar da iyi şekilde kirpiği uzatan ürünler olsun. Kirpiklerim bu şekilde oldu. Biraz alt tarafa da vurmak istiyorum. Böyle sürdüm. Farım çok az şu taraflara bulaştı ama ben zaten onu her zaman bu kapatıcıyla falan düzeltmeye çalışıyorum. Flormar'ın tabii ki de kontürünü kullanacağım.
Bu ürünü iyi ki keşfettim. Fenty ürünleri daha koyu, güzel, tam kontür renginde. Ama onlar tabii ki de çok pahalı olduğu için böyle uygun fiyatlı güzel ürünleri almak tabii ki de yararlı oluyor. Bu da uygun fiyatlı güzel ürünlerden. Onun kadar koyu değil tabii ki de. Biraz daha sıcak tonlu ama ben seviyorum bu ürünü. Şu an çok iyi görünmedi çünkü aydınlık kısmını vermedim. Şu bölgeleri aydınlattıktan sonra daha iyi görünecek. Böyle ince ama bir tık daha kalın bir farla daha iyi dağılırdı. Fırçayla pardon. Flormar'ın bu kapatıcı ürününü kullanacağım. Şu bölgeme de ben kullanmak istiyorum. Bu şekilde. Süngerim pofuduk olduğu için birazcık da ellerimle böyle dağıtıyorum. Tam göz altlarıma gitmiyor çünkü. Biraz kaşlarıma bulaştı ve <laughs> orayı çok kötü yaptı. Düzeltmem gerekiyor.
Burayı da biraz ellerimle düzelteceğim. Dediğim gibi süngerim çok pofuduk ve makyajımı bozuyor. Şimdi bir de Like It'ın toz ürünü vardı bende, pudrası. Bunu kullanalım. Bayağı da tozutuyor bu arada. Wet n Wild'in de böyle bir pudrası var ve bayağı bereketli bir ürüne benziyor. Çünkü içi dolu dolu görünüyor. Onu da alıp denemeyi isterdim açıkçası. Uzun bir zaman indirim beklemiştim. Sonrasında zaten alışveriş yapmadım epeydir. Yüzüm de biraz beklerken ben dudaklarımı nemlendirip de çerçevesini çizmek istiyorum. Bu arada bazı yorumlar bana düşmüyor. Onu söyleyeyim. Böyle Gmail'ime bazen mesaj geliyor mesela YouTube'da şu yorum var diye. Giriyorum, bildirimlerde olmuyor. Ya yorum silindiği için de olabilir. Benim bildirimlerimde gerçekten görünmüyor. Bazen Gmail'den görüp de yorumlara cevap yazıyorum. Bildirimlerime düşmüyor. Zaten takipçi arttığında şu takipçi geldi diye de düşmüyor. Yorumları da çoğu kez göremiyorum. Ama bildirimlerim de açık bir taraftan. O yorumları tesadüfen videoların altında görüp de yazıyorum cevap olarak. Eğer cevap yazmadıysam, bir şey yazdıysanız şimdiden söyleyeyim, kimse kusura bakmasın. Çünkü gerçekten bana bildirim düşmüyor. Tesadüfen görüp de hepsine cevap yazıyorum. Dudak kalemimi arıyorum. 222'yi kullanacağım. Emily.
Bayağı yumuşak bir dudak kalemi. Aslında bana göre ne bu kadar yumuşak ne de diğerleri kadar böyle sert olması gerekiyor dudak kalemin. Bir tık böyle daha normal olmalı. Bu yumuşaklar mesela bulaşıyor, bulaşabiliyor. O yönden çok fazla sevmiyorum. Temiz bir fırça arıyorum. Hemen süpürelim ve allıkla devam edelim. Tabii ki de Wet n Wild'ın allığını kullanacağım. Böyle göstereyim. Ben bu ürünleri severek kullanıyorum. Hep söylüyorum videolarımda. Zaten sevmesem videolarda söylerim yani bunu kullanıyorum ama çok fazla hoşuma gitmedi diye. Ya da bir ürünü sonradan kullana kullana sevebilirim. O şekilde de söyleyebilirim. Beğenmediğim ürünleri zaten söylemiyorum. Mesela bu allığı hep söylüyorum. Ya pembe seviyorsanız gidin alın, pişman olmazsınız. Gerçekten çok güzel. Highlighter'a gelince Wet n Wild'ın toz seviyorsanız highlighter'ı güzel, tamam. Ama pembe allığın üstüne pembe alt tonlu highlighter gerçekten olmuyor. Alırsanız sarı tonluyu alın. Onun highlighter'ı Revolution'a göre daha güzel duruyor. Ama Revolution'ın highlighter'ı en açık tonlu olan bana göre daha güzel. Pigmenti nasıl derseniz tabii ki de çok iyi değil. Ama yine de ben seviyorum. Çok çok böyle kullandığınızda güzel duruyor. Pigmenti de iyi duruyor. Önereceğim ürünler mesela ruj olarak Like It'ın o mat rujları değil de diğerleri gerçekten güzel. Onları da önerebilirim. Ama benim sevdiğim ürünü siz sevmeyebilirsiniz. Hani zaten reklam yapmıyorum şu anda. Ya da özellikle gidin alın demiyorum. Sadece beğendiğim ürünleri söylüyorum eğer düşünüyorsanız. Umarım tabii benden görüp aldıysanız da memnun kalırsınız. Çünkü dediğim gibi kimsenin parası çöpe gitmesin. Kimse çöpten kazanmıyor parayı. Hatta bu Revolution Highlighter'ını da kullanalım. Ben bunu bayağı seviyorum. İnce değil de böyle pofuduk daha kalın bir fırçayla uygulayacağım. Çünkü öteki türlü zaten pigmenti de az olduğu için çok gelmiyor. Ben highlighter'ı da dolu dolu seviyorum zaten. Böyle.
Sadece bir kere fırçayı vurduğunuzda gerçekten gelmiyor. Bayağı bir fırçayı daldırıp da kullanmanız gerekiyor. Ama iyi ki aldım dediğim highlighterlardan hem uzun ömürlü hem de severek kullanıyorum. Hatta stok yapacaksam keşke bundan yapsaydım. Genelde bu markanın far paletleri çabuk kırılıyor. Umarım bunu çabuk kırılmaz diye <laughs> düşünüyorum ama güzel duruyor aslında. Kaliteli duruyor da kırılmamasını umuyorum. Bulamadığım dudak kalemim hemen yanımdan çıktı. Bir de ruj sürelim. Like'ın böyle bir tane ruju var yanımda. Bir bunu deneyelim. Güzel olursa bu dursun. 132 numarası. Sürümü falan gerçekten çok kolay ve çok güzel bir ruj. Yani renk tonuna bakar mısınız? Bayağı güzel duruyor. Biraz şu taraftan da kameradan sürmemişim gibi görünüyor ama oraya da sürdüm. Şu kaş tarafımı bir kez daha düzelteceğim makyaj bitmeden önce. Beyazlık kalmış, tamamen fırçayla alakalı. Ve makyajımı bitirdim. Çok uzun olduğunda video yüklenmiyor. Bayağı geç yükleniyor. O yüzden çok uzun olmasını da istemiyorum. Saçlarımı da örmüştüm, açtım ama sanırım çok tutmamış. Bu şekilde oldu. Böyle göstereyim. Zaten saçlarımı böyle açık kullanıyorum. Videom bu şekildeydi. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir ve sizler için yararlı bir video olmuştur. Diğer videolarda yeniden görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum.